Bineğe binerse, yani bir bineğe bindiğin zaman, arabaya bindiğimiz zaman, asansöre bindiğimiz zaman, otobüse bindiğimiz zaman, taksiye bindiğimiz zaman bu duayı okuyacağız. Peygamber Efendimiz deveye bindiği zaman okuyormuş. Şimdi Subhanellezi sahhara lena haza ve ma kunna lehu mukrinin ve inna ila rabbina lemungalibun. Bismillahi mecreha ve mursaha inne rabbi legafurur rahim. Evet, bu bineğe bindiğimiz zaman bu duayı kim okursa diyor Efendimiz Aleyhisselam, o binekten inmeden vefat ederse şehit olarak gider diyor. Allah hayırlı ömürler versin. Allah kazalardan, belalardan muhafaza eylesin. Ama her şeyde Allah'ımızın mübarek ismini anarak başlarsak işimiz rast gider İnşallah. Yemeği yerken nasıl besmele çekiyoruz? Ondan sonra arabaya bindiğimiz zaman da, asansöre bindiğimiz zaman, uçağa bindiğimiz zaman bu duaları ne yapacağız? Okuyacağız. Yolumuzun selameti için ayet-el kürsümüzü okuyacağız. Bismillah diyeceğiz, yola çıkacağız. Hayırlısını Cenab-ı Allah'tan dileyeceğiz. İnşallah. Şimdi e, Kabe'ye vardığımız zaman evvela yeri müsait olursa, vakit müsait olursa e, teheccüd namazı kılınacak. Arkasından tavafımızı yapacağız. Toplu olarak bir yerde topla, toplu gideceğiz. Tavaftan sonra sabah namazını kılınacak. Sabah namazdan sonra tavafa girdiğimiz yerde bir yer göstereceğiz. Üç nolu tuvaletin olduğu bölge var. Orada buluşup orada nereye gideceğiz? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın doğduğu evin olduğu yere gideceğiz. Darül Erkam var. Hani Efendimizle ve Darül Erkam'da otuz dokuz kişiydi de Hazreti Ömer Efendimiz oraya Efendimiz'i öldürmeye güya geldi de orada iman etti ya. Oraya işte Efendimizin çocukluğunun geçtiği yerler var. Ee, Cin Mescidi, Şecere Mescidi, Cennet-i Mualla'nın olduğu yerlere gidip bu şekilde döneceğiz Allah izin verirse. Akşamleyin saat dokuzda, bak, akşam saat dokuzda ihramlı olarak burada hazır olacağız. Akşam dokuzda Ayşe Mescidi'ne gideceğiz. Tenim Mescidi'ne. Hazreti Ayşe anamızın ihrama girip umre yaptığı mescide gideceğiz akşam saat dokuzda da inşallah. Muhammed tamam.